Hey yo, ben geldim. İki malzemeli efsane bir kurabiye tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Çikolatalarım soğuktan donmuştu. Ben de onları ısıtmaya karar verdim gariplerim ısınsın diye. Ben de bunları bu sırada yaparken siz de bana abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 2 adet yumurtanın akını alıyorum ve sarılarını bir kasenin içerisine cumburlop diye atıyorum. Bunların tamamını ortalığı karıştıran bir akraba misali gibi güzelce karıştırın, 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 karıştırın. Sinirlenip köpüresiye kadar karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, hala karıştırıyoruz. Sinirlendi ve köpürdü artık. Totişini iki defa vurun, bakayım düşecek mi? Düşmezse tamamdır, artık kıvama gelmiştir. Daha önce böyle bir sufle tarifi paylaşmıştım. Sufle sevenler bu tarife aşık olacak, sufle kurabiye de diyebilirsiniz. Çikolatanın tamamını sıyırdıktan sonra karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Birazcık yumuşasın artık. Çikolatayı kattıktan sonra pamuk gibi bir şey olacak. Tamamını karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin içerisine kaşık kaşık ekliyoruz. İstediğiniz miktarda, boyutta, şekilde yapabilirsiniz. Tamamını güzelce yaydıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında 20 dakika kadar pişecek. Daha erken de pişebilir, dikkatli bir şekilde pişirin. Üzerini süslemek için elinizde olan her şeyi kullanabilirsiniz. İsterseniz fırına vermeden üzerine birkaç parça çikolata da ekleyebilirsiniz. Tamamını süsleyip geldikten sonra yemeğe hazır. Efsane bir şey oldu. Mutlaka denemelisiniz siz de. Şimdiden afiyet olsun.